Gelin çabuk gelin. Şu evin arkasında saklanalım. Bu ne be böyle apartman boyunda.
Tepegöz aşkım ayvayı yedik, şuna bak.
Bildiğiniz tüm duaları okumaya başlayın çünkü her an ölebiliriz.
Hüsamettin, bir şeyler yapmamız lazım. Yoksa şehri yerle bir edecek bu. Çocuklar hadi in ya. Durdurun şu yaratığı. Bu tarafa doğru gelir şimdi. Aref, Hüsamettin. Güveniyorum size, bir şeyler yapın.
Babacım siren kafayı çağıracağız. Siren kafa onunla dövüşür.
Ne? Saçmalamayın be. Ne siren kafası? Biz başka bir şey yapamayız babacığım. Eğer ki siren kafayı buraya getirirsek onunla savaşabilir. Olamaz ya, olamaz. İyi tamam, haydi çağırın. Yani ışınlayın buraya siren kafayı, haydi bakalım. Sayın seyirciler, son dakika. Minecraft Parodileri şehrinde evlerin üstünde örümcek ayaklı, ev kafalı, gözleri sarı, kaşları çatık, yakışıklı mı yakışıklı bir yaratık görüldü.
Allah Allah ya, bu televizyondaki bizim apartman değil mi?
Sayın seyirciler, aman diyeyim evinizden dışarı çıkmayın çünkü bu yaratık lazer fışkırtıyor. Evet, yanlış duymadınız, lazer atıyor.
Allah Allah ya, burası bizim apartman, hemen üst kat. Şuna çıkıp bir bakayım.
Vay canına, gördünüz mü sayın seyirciler? Size demiştim, lazer atıyor demiştim. Resmen lazer attı. Sanırım orada bir inek ya da bir koyunu öldürdü. Sakın evlerinizden dışarı çıkmayın. Yani kül olmak istemiyorsanız çıkmayın.
Şuna bir bakayım ya, gerçekten çatıda mı? Bu ne be böyle? Olamaz, gir gir gir.
Evet sayın seyirciler, yeni alınan bilgilere göre bu korkunç ev üç artı birmiş ve metroya beş dakikaymış. Metroya beş dakika olması gerçekten beni şaşırttı. Neden mi diyeceksiniz? Çünkü bu korkunç evden bir tane de ben alacağım. Her neyse, lafı fazla uzatmaya gerek yok sayın seyirciler. Şimdi bir reklam arası veriyoruz. Reklamlardan sonra tekrardan buradayız. Haydi Aref, yap şunu.
Oğlum bu koca yaratık nereden çıktı?
Hüsamettin, beraber yapalım bu işi.
Tamamdır Aref, hazır ol.
Haydi Hüsamettin, bir, üç.
İki.
Dur, videonun devam etmesi için ricam var. Abone ol, like at, bildirimleri aç. Bunları yaparsan kralsın. Hepinize kalp yolluyorum, adamsınız. Neyse hemen videoya geçelim. Sayın seyirciler, yaratık bizi şu anda görmüyor. Görürse büyük ihtimal saldıracak. Evet sayın seyirciler, sanırım şu anda gördü. Şu anda her an bize saldırabilir, çıldırmış durumda. Evet şu anda her an bize lazer atabilir, bizi yok edebilir. Ama biz haberciliğimizi yapmaya devam ediyoruz. Olamaz, evet sayın seyirciler, şu anda yaratık bize saldırıyor. Her an bizi vurabilir, olamaz. Kaçıyoruz sayın seyirciler, kaçıyoruz.
Oha, adamı yaktı. Bu yaratık herkese saldırıyor. Kaçmam lazım bu apartmandan. Apartmanı da ortadan ikiye böler bu. Olamaz, hayır.
Olamaz, çabuk içeri girin.
Çabuk çabuk hemen içeri girelim.
Haydi koşun çabuk. Girin içeri girin, herkes eve girsin. Çabuk hızlı olun.
Haydi oğlum Keko, büyük savaş başlıyor.
Olamaz ya, bizim evin o tarafta dövüşüyorlar. Bari gidin de ötede dövüşün kardeşim, evimi yıkacaklar ya.
Shrek kardeşim merak etme, ben sana çok güzel bir ev alırım.
Evet patron, gerekirse çalışırız.
Biriniz eşeksiniz, biriniz kedi. Nerede çalışacaksınız? O ev yıkılırsa siz mi alacaksınız bana ev?
Evet kardeşim, ben eşeğim sonuçta, giderim yük falan taşırım, ne bileyim. Kazanırız para, yeni ev alırız kardeşim, üzülme. Merak etme Shrek, evine bir şey olursa ben sana yeni ev ayarlarım.
Benim evimi yıkarsa ben de onu yıkarım, haberiniz olsun. Hiç kimse evime saldıramaz. Sanki şehirde başka ev kalmadı kardeşim. İlla ki benim evime mi saldıracak? Sizin evinize saldırsın.
Ya Shrek tamam be, sakin ol artık. Söylüyorum ya, senin evine zarar gelirse ben sana şehirden başka yeni güzel bir ev ayarlayacağım, söz. Kardeşim villa olsun ama havuzu da olsun. Havuzunda yüzerim kardeşim. Yüzen bir eşek gördünüz mü hiç? Dünyada tek olurum kardeşim. Yüzen eşek. Havuzda yüzeceğim.
Ya yeter artık, tamam uzatmayın, dışarıda kocaman bir bela bizi bekliyor. Siz burada yüzen eşek konusunu konuşuyorsunuz ya. Ailem iki tane mutant yaratık dışarıda dövüşüyor. Sakın bu mağaradan çıkmayın, teknolojik ayvayı yeriz valla.
Doğru diyorsun aşkım.
Baba şu korkunç evden de siren kafadan da bir an önce kurtulalım.
Olamaz dostayım, bu çok kötü. Koşun çabuk. Hemen fakir amcamların eve gidelim. Haydi çabuk. Hızlı olun, burada güvende değiliz. Koşun çabuk, koşun.
Koşun çabuk, olamaz oyda. Yakalanmayalım, hızlı olun.
Çabuk çocuklar, hızlı olun.
Koşun çabuk koşun, oyamaz. Kapıyı açın çabuk, kapıyı açın. Çocuklar geçin geçin. Çabuk geçin içeri çocuklar. Hoş geldiniz. Buyurun buyurun çabuk. İyi misiniz çocuklar?
İyiyiz iyiyiz ama kötü bir haberim var.
Ne oldu fakir zombi?
Bu korkunç ev siyan kafayı öldürdü.
Ne? Nasıl olur?
Olamaz, planımız işe yaramadı. Siren kafa normalde onu yenmesi lazımdı ya.
Ee bu plan suya düştü, şimdi ne yapıyoruz? Oğlum alalım elimize bıçakları. Savaşa gidelim oğlum. Ölümüne savaşalım oğlum.
Halo sana bir şey diyeyim, sen çok fazla Kurtlar Vadisi izleme. Kocaman yaratıkla nasıl savaşmayı planlıyorsun?
Bu yaratık benimle baş edemez oğlum.
Kerem komiser, halo agam doğru değil.
Ya sessiz olun lütfen, başka bir şey düşünmemiz lazım, bu olmaz.
Düşünüyorsak hemen düşünelim çünkü sesi çok yakından geliyor. Nerede bu ya, nerede? Düşünelim bir şeyler ama hızlı olalım ya. Şu yaratığa baksana, sesi çok yakından geliyor. Acaba Tepegöz ve huysuz bir şey yapabilir mi?
Sanmıyorum fakir. Görmüyor musun, yaratık Tepegöz'ün üç katı boyunda.
Evet doğru. Sesi çok yakından geliyor. Ben şuna bir baksam mı acaba ya? Evin içinde ezmesin sonra bize. Nerede bu? Lütfen artık bırak peşimizi yaratık. Neredesin ya? Ha? Olamaz. Hayır.
Tepegöz çetesi haydi çabuk bizimkilere yardım edelim. Haydi çabuk geçin geçin, önden gidin. Ölürseniz siz ölün, ben neden öleyim? İşte orada, çabuk çabuk fakirlerin eve saldıracak. Haydi aslanlarım, saldırın çabuk şuna, saldırın. Hücum!